Mango. Yine aynen. Oyuna girince sizi tekrar uyandıracağım beyler. Bir donduruyorum oyuna. Ah, ne oldu? Girdi mi lan oyuna? Tam dondururken oyuna girdik. Ustad. Bismillah, ne oluyor? Evet. Su içtim bu arada. Ne oldu? Neden olmadı? Kanlar gelmedi. Ah, kendim açtım oyu. Kanlar gelmeden şurası değil mi? Aynen. Şöyle yapayım. Ee, yok böyle yapsam olmaz ki. Şöyle dursun o zaman ya. Okey beyler, şu an beni rahat rahat görebiliyorsunuz değil mi? Yes. Ama ben böyle bakmak zorundayım ekrana. Size böyle ayrı bakmak zorundayım. Şu anda ekrana bakıyorum. Ekrana bakarken böyle düz bakacağım. Şu anda da kendim bakıyorum kameradan. Kendime bakarken çok yan bakıyorum ya. O problem olmuş. Şimdi oyunumu başlıyorum o zaman. Ben kendimi bir küçülteyim bir de. Heh, minnacık alayım. Kana gelmeden kahvaltı başlar mı oğlum? Ha? Jeep coming Z Z. Başlar mı? Başlar mı? Ha? Ha? Oğlum. Oğlum. Git bak. Bak git. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ya yatağımıza giriyorlar zannettim de, pardon ya. Pardon, ben birazcık korumacıyımdır da pardon ya. Pardon ya. Pardon. Pardon. Pablo. Yapıştır. Atlı at a, a, a. Bir şey demiyorum. Pardon, yapıştır, açlığını yatıştır diyecektim, diyemedim. Oo, orada bizden birisi var. Evet, bizden biri olduğu için sakinim. Oo, tepkisini vermemişim gibi devam edebiliriz. Oha, bu arada. Şu an bir e, şeye baktım da hmm, e, yukarıya baktım da beyler, kimsenin yatağı yok. Herkes paramparçık olmuş. Bizim benim takım arkadaşlarım etrafı darma duman etmiş. Yıkmış, herkesi öldürmüş, paramparçık etmiş. Benim bundan haberim bile yok. Daha oyun yeni başladı zannediyorum ben. O anda bir mavinin peşindeyim. Yeşilliymiş. Üstünü kapattım. Oraya atladı. Öldüm sanırım. Ölmedim. Ama şimdi öldüm. Olamaz. Gerçekten öldüm galiba. Lanet olsun adamım. Aynen öyle. Aynen öyle. Ama bari de bayağı iyi peşinden gittim bence. Bence öyle oldu.
Evet, ben burada şurada şöyle sakince. Niye böyle oldu ya bu kamera? Şöyle sakince. Şurada şöyle otursam nazik nazik kim beni fark edecek? Kim beni öldürecek? Doktor bey, ben ölecek miyim? Ya bu kameranın açısı çok kötü yine ya. Öbür tarafa mı alsam ki? Öbür tarafa alıyorum. One minute. Bekleyin biraz. Evet, öbür tarafa aldım. Şu anda daha iyi. Evet, evet, şu anda çok daha iyi. Şu anda kendime bakarken aynı zamanda size bakmış oluyorum. Yani size bakıyormuş gibi oluyorum. Çok daha iyi oluyor. Evet. Bu arada oyunu kazandık. Bir daha gireceğim. Bu elemanlarla bir daha oynanır çünkü. Ben oturdum orada. Oyun bitti. O kadardı. Ben orada oturuyordum. Bir baktım oyun bitmiş. Benim alakam yok bu işlerle fakat. Niye en dibe alamıyor muyum? Şuraya mı koyacağım? Buraya mı koymam gerekiyor? Yok, aynı. Tamam, devam edelim. Lobiye geri dön. Lobiye dönsene oğlum. Dönmüyor. Ben, bende değil problem. Problem bende mi? Problem bende mi? Değil. Bende mi? Değil. He? Bende değil. Evet, problem bende olmadığına göre umarım lobiye gidiyorumdur. Bu adam bana ne yumruk atıyor şimdi? Bu adam bana ne yumruk atıyor? Oo, giriş görevi hemen yapıştır. Açlığını yatıştırın. <laughs> Yüz verdi, bayağı iyi. Pardon. kırk tane var. Açtım. Altın elma açtım. Bu ne? Açtım. Oo! Oo! Süper şeyler çıktı. Süper, mükemmel, süper, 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 süper. Yapacağım. Güzel bak. Bak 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 bak. Gördün mü nasıl? Yalnız ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor hocam? yirmi tane şey. <gasps> Ne verdi bakar mısın? Ne verdiğine bakar mısın? Ne verdiğine bakar mısın? Ne verdiğine bakar mısın? O verdiği şey beyler. Ee, bakın buradan piyango açabiliyorum. Ne çıkıyor? İçinden böyle şeyler çıkıyor. Ama bunlar hepsi çok dandik. Başka bir şey yok mu bunu harcayabileceğim ya? Karlar gelmeden kahvaltı. Bunlar çok pahalı. Bu da çok pahalı. Buradan aldık zaten şeyi. Oho, sen de hiçbir şey beğenmiyorsun diyebilirsiniz ama oradan da yani iyi bir şeyler çıkmıyor ki birader. Bu ne? Pardon, yanlış tıkladım. Şu ne?
Bunu alırım da bu oyunda reklam izlene, izlemeyeceğim ben. Çünkü bu oyunda reklam izlersem para kazanmış oluyorum. Hem de verdiği şeyler o kadar iyi değil. Öfkeli şeyini aldım. Süper. Bence hiç iyi değil ama yine de süper dedim. Çünkü öfkeli yani. Neden olmasın? Neden öfkeli olmasın? Oo, bu gelmiş bana bakın. İfade. Yine dandikmiş. Dandik bir şey çıktı. Yani iyi değil. İyi değil. Ama yenur. Omega beş. Ayıktın mı? Omega beş bir kere yani. Omega beş yenur. Omega beş. Şimdi devam ediyoruz. Aa. Şuradan cilt mağazasına bir girelim de ne aldım ben az önce? Ben ne aldım? Ne aldım? Kişilik mi aldım? Yok, kişilik almadım. Az önce bir şey aldım ya. Ne aldım ben az önce? Blok cilt. Ne aldım ben? Ben ne aldım? Lan ben ne aldım lan? What I am almak. Çekilir misin lütfen? Mobizen çekilir misin canım benim? Hı, teşekkür ederim. Şimdi o zaman beyler direkt ben, ben şey gidiyorum. Kadar gelmedin. Sola girdim, sola girdim. Girdim, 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 artık bana reklam veremezsin, girdim bile. Artık girdim, artık o dakikadan sonra oyun bitti. Pardon. Devam edebiliriz. Oyun başlıyor. Pardon, elim çarptı, hepsini aldım yanlışlıkla yatıyor. Neyse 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 neyse. Niye bağırıyorsun diye soracak olsanız ben otizmliyim. Ama şaka ya, şaka şaka yaptım ya. <laughs> Of of of. Çalışıyor. Bu arada e, şey e, merak ederseniz diye söyleyeyim. Bu oyunda ok olmadan da atabiliyorsunuz yaydan. Kullanmak için yani oka ihtiyacınız olmuyor. Keşke şey olsaymış, oka ihtiyacımız olsaymış. Ama olmaması da iyi yani. Mesela bazı mesela bir tane özellik olsaymış, yayınıza sonsuzluk ekler tarzında bir özellik olsaymış oyunda. Ama yay böyle sürekli yani bedavadan atmasaymış keşke. Yalnız bu adam beni öldürebilirdi yani galiba yani. Bu adam da beni öldürebilecek potansiyel gördüm ben. Evet, kesinlikle var, kesinlikle. Hatta öldürdü bile adam beni yani. Hiç ağlamamam lazım. Koşmalıyım. Ben yoğum aslında. Ben aslında yoğum, biliyor musun?
Kalbim küt küt atıyor. Kamera gitti. Lan ölüyorum. Çok saçmaydı. Çok değişik anlar yaşadım. Çok değişik sesler çıkardım. Yani. Yani bu durumdan bakılacak olursa şey oldu biraz. Kötü. Ayıktın mı? Okey mi? Kötü oldu biraz. Ayıktın mı ya? Birazcık kötü oldu bir kere yani. Ben şey zannettim. Ben çatıya fırladım ya kanka. Beni adam görmedi zannettim. Orada rahat rahat takılacaktım. Bir baktım pıt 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 bana bir şey vuruyor. Ne vuruyor? Arkam bir döndüm. Arkamı dönemeye kaldım. Öldüm. Oha oha. Hile var, hile var. <laughs> Hile var oğlum. O neydi? Oyuna girdim, yatağınız yok edildi. Artık yeniden dirilemezsiniz. Pat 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 öldüm. Hile bu arada. Kesinlikle hile. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle hile. Abi bu arada oyun başladıktan yaklaşık sıfır beş saniye sonra sen nasıl bir şekilde gidip benim yatağımı kırıp beni öldürebiliyorsun? Bu arada ben nereye bakıyorum? Devam edebiliriz. <laughs> Bayağıdır kamera açmıyorum ya, değişik bir his oldu. Ne oldu lan, ben niye taklattım? Allah'ım yardım et yarabbim. Ben düz duruyorum bu arada ha. Siz ters duruyorsunuz. <laughs> Ben bu ben bu şey bu oyun modunu neden seviyorum biliyor musunuz? Ee, sebebi beyler e, oğlum adamın adı ne lan? Aman ha. Ben de bir an küfür yazdı zannettim adamın adı mı? Adamın adı Aman beyler. Yani Aman e, bir tane YouTuber ismi. Bu oyunu oynayan bir YouTuber tabi. Kaçacağım sonra. Kanlar gelmeden. Sen bu blokları nasıl basmadın ya sen bunlara? Berto, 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 Berto. Evet şimdi kaçabilirim. Yes. Yes. Gelme. Adamın ismini şu anda görebiliyorum. O yüzden rahatım. İsmini görebiliyorum onun. But ismi yanıma kadar geldi bence. Bence sıkıntı oldu. <laughs> Oğlum bu oyunu oynarken niye ben böyleyim ya?
Ay. <laughs> O <laughs> istemeden oluyor, istemeden. Gülüşüm istemsiz oluyor bu arada. Çünkü çok kötü. <laughs> Ay ya. Neyse dur, tamam. Size ağzımın derinliklerini göstermeyeceğim tabii ki de. Lobiye geri döndük. Şimdi ne oynayacağım bilin bakalım. Double. Bayağıdır double oynamıyorum bu arada. Double oynayayım. Be double. Arkadaşım da yok. Yazık bana. Arkadaş olur musunuz? Birlikte oynayalım. Birlikte video çekelim. Birlikte ünlü olalım. Kanlar gelmeden kahvaltı başlamaz. <laughs> Hadi başlayalım, dur dur. Gerek yok bunlara ya. Dandik şeyler. üç saniyelik bir uyku olamaz. Nasıl olur? Nereye gitti attığım şey? O ne oldu lan? Attığım şey var ya, yok oldu biliyor musunuz mu? Evrenin e, e, ıı. Şunu var ya, şey zannettim. T N T zannettim. Var ya, bir sevindiydim. Hemen almaya geçtiydim de. Sonradan birkaç problem yaşadık. Kaanlar gelmeden kahvaltı başlamaz beyler. Buradan sizi uyarayım bakın. Ya yanlışlıkla bundan aldım ya. Ne bu? Su balon. Bu ne oğlum? Süper bir şey bu arada. Hak ediyor yani parasını. bir lira ha parası da. Kaanlar gelmeden. Kaanlar gelmeden kahvaltı başlamaz. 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 Kaanlar gelmeden kahvaltı. Aman kodum ya. Gel lan buraya, tek tek gelin lan. Tek tek gelin lan. Tek tek gelin lan. Tek tek gelin lan. Geliyorlar tek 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 geliyorlar. Tek tek geliyorsanız tek tek ölüyorsunuz bu gidişatla. Ya salak adam yatağa kırsana. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, tövbe estağfurullah, tövbe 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 tövbe. Ya! <laughs> Koydum ama ben koydum ama ben koydum onu biliyor muyum ya? Ben oraya onu koydum, tamam mı? Bloğu koydum altıma. Blok altımdan silindi. Ah ah ah. Ha.
Ben bir daha çıkıyorum. Çünkü neden olmasın yani, ben oynayamadığımdan değil. Oynamak için karşıma engeller çıkan değil. Neden olmasın? <laughs> Bir de yorumlarda bana şey yazmışsınız. Minecraft'ta parkur yaptın, çektin, attın. Burada da bir parkur yeri gördük. Yani vardı şey, lobide parkur yeri vardı. Orayı yap, bitir. Onun videosu çektim siz. Hadi başlıyorum ben. Kanlar gelmeden kahvaltı başlamaz. <laughs> Benim kulağımda kulaklık var gibi gözükse de bu kulaklık değil beyler. Bu şey yatağın şey. Ya bir çekil ha. Hemen sandık açmaya geçtik. Neden olduğunu bilmiyorum ama sandık açmaya başladık aniden. Sebepsiz yani, öyle başladım ya açmaya. Kendimi durduramadım. Koş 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 koş. Ben bunu başka bir yere şuraya alacağım. <laughs> Aldım. Fakat şimdi baş parmağım çıkıyor. Baş parmağım. Ve beni bu kamera beni göstermiyor tam olarak. Aynen şu an gösteriyor. Hop. Hop bidik. Hop bidik. Ekrana bakmanız gerekiyor, bana değil. Bunlar kolay oğlum. Siz bilmiyorsunuz tabi. Tabi. Tabi tabi. Siz bilmiyorsunuz ama bunlar çok kolay aslında. Yani bunlar benim için basit şeyler. E, A, C, E, A, C, E, A, C. E, A, C'nin ne demek olduğunu easy. Yani kolay. Yani bunlar benim için kolay demek istiyorum aslında. Ama tabii yani bazen ayağımız takılabiliyor. Yani internet problemleri yaşayabiliyoruz. Hem bir yandan kamerayı kontrol ediyorum yani biri çekiyor mu diye, baş parmağımı engelliyor mu kamerayı diye. Arasını kontrol etmek zorunda kalıyorum. Aaaa! Ama açılma. Lütfen. Bak mesela baş parmağım bazen kamera engelliyor ama o zaman olmayınca da rahat edemiyorum. Ben kamerayı kapatıyorum. Evet. Tamam tamam, şimdi çok daha rahat bir şekilde oynayabilirim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş parmak kullanabilirim. Evet, ayak parmaklarımı da kullanıyorum burada. Oyun oynarken genellikle. Bunun aa, açıkçası bir sebebi var tabii yani. Daha rahat oluyorum.
Ama tabii bunu kameralara yansıtamam. Çünkü neden bir insanın ayak parmaklarını dahil ederek oyun oynadığını e, görmek isteyesiniz ki? Bakın kamerayı kapatınca tekledim yani, gördün mü? Kamerayı kapatınca tekliyor Baba Pro. Baba Pro'lar var, bazı Baba Pro'lar. Kamerayı kapatınca tekliyorlar, biliyor musunuz? <laughs> Pardon. Ya oğlum güldüm diye olmadı ya. <laughs> Ama çok iyi güldüm ha. <laughs>